Merhaba, bugün sizlerle beni etkileyen bir belgesel hakkında konuşmak istiyorum. Konuşmak istediğim belgesel Ahtapottan Öğrendiklerim. Netflix'te yayınlanan bir belgesel ve şu ana kadar 8 ödül kazandı. Ahtapottan Öğrendiklerim bir belgesel olarak adlandırılsa da içerisinde bir başlangıç ve son barındıran hikayesi var. Ve bu hikaye sizi içerisine olağanüstü çekiyor. Gerçekten çok etkileyici ve uzun zamandır ağlamamıştım. Sizlere neden ağladığımı anlatacağım. Evet, bu belgesel sonunda gerçekten kendimi tutamadım. Evet, duyunca uf çok saçma, ahtapot beni ne kadar etkileyebilir diye düşünebilirsin. Fakat bekle ve lütfen beni dinle. Ben belgesel ve gerçek hikayeleri çok severim. Kurgular beni çok ağlatmaz. Nadiren etkilenirim. Fakat gerçekçi olmasından mı yoksa o duyguların birileri tarafından yaşanmış olmasından mı bilmiyorum ama ben böyle biraz gerçek hikaye, film ve belgeselleri seviyorum. Ahtapottan öğrendiklerim de böyle bir hikaye. Öncelikle gerçek bir hikaye ve gerçek bir belgesel görüntülerine dayanıyor. Belgesel diyorum ama film tadında mükemmel bir iş. Belgeselin süresi 1,5 saat ve çoğunluğu suyun altında geçiyor. Mükemmel bir dünyayı size yansıtıyorlar. Belgeselin başrolünde Craig Foster adında araştırmacı bir abimiz var. Kendisi belgesel ve film yapımcılığı da yapıyor. Ve Ahtapottan öğrendiklerimi izlerken empati, yoğun duygu geçişleri, ayrıca dramayı çok ama çok yakından hissediyorsunuz. Belgesel içerisinde kullanılan kamera çekimleri bir sinematografi vermiyor. Fakat gerçek ve self kamerayla çekilen açılar olduğu için, yani görüntüler gerçek olduğu için sizi içerisine daha çok çekiyor. Yani aslında biraz amatör ve biraz gerçek diyebiliriz. Ki bu da bence orantılı bir şekilde oluşturulmuş. Belgesel size ne veriyor? İzlerken size ne katıyor? Ya da belgeselin genel size anlattıkları ne mi? Umutları yok olmuş bir adamın, umutlarını tazeleyen mükemmel bir ahtapotun arkadaşlığı söz konusu. Evet, yanlış duymadınız. Ahtapot ve bir adam gerçekten arkadaş oluyorlar. Bir ahtapot hayatınıza ışık tutup sizi şekillendiriyor. Bir ahtapot size arkadaş oluyor, dost oluyor. Kısacası bir ahtapot hayatını yakından izliyorsunuz ve empati ediyorsunuz. Netflix'in bu belgesel işlerini seviyorum. Dizi ve film standardı olmasa da belgesel standardı bence gayet kaliteli.
Ayrıca Ahtapottan Öğrendiklerim belgeseli size net bir şekilde başka bir kavramı yansıtıyor. Güven. İzlerken güven kavramının ne kadar önemli olduğunu minik ama koca yürekli dostumuz yani ahtapot size bunu gösteriyor. Ve ahtapotlara daha sevimli, sıcak bakıyorsunuz. Hatta ben anlatırken bile bana şey diyebilirsiniz. Bu ne anlatıyor ya? Gerçekten ahtapot olduğuna emin miyiz? Gibisinden söylemler edinebilirsiniz. Ahtapotlar aslında duyunca insanları biraz iğrendirir ya da korkutur. Ama gerçekten çok sevimliler ve aslında bazen korkutucu oluyorlar ama savunma amaçlı. Evet, başta söyleyince gerçekten ahtapot konusu biraz insanı ürkütüyor veya iğrendiriyor olabilir. Ama bekle ve lütfen beni sonuna kadar dinle. Yani beni dinliyorsan eğer 1,5 saatlik vaktini ayır ve her yaştan kısıma hitap eden bu işi lütfen izle. Çoluk çocuk, yaşlı teyze, amca, sevgili veya yalnız. Her türlü kompozisyon içerisinde oturup keyifle ve yoğun duygular içerisinde bu işi izlemelisin. Ayrıca izlerken ahtapotlar hakkında bilimsel ve teknik bilgiler de ediniyorsunuz. Ahtapottan öğrendiklerimin hikayesinden bahsetmem gerekirse, bir araştırmacı ve belgesel yönetmenliği yapan adam uzun bir süre depresyona giriyor ve ailevi sorunlar yaşıyor. Fakat ailesiyle birlikte ülkesinden, şehrinden uzaklaşıp kıyıya yakın bir hayat yaşamaya başlıyor. Başrolümüz Craig, yani araştırmacı. Artık evde sıkıldığını fark edince yakındaki denizleri keşfe başlıyor. Hikaye aslında burada başlıyor ve mükemmel bir serüvene giriyorsunuz. Buradan sonra anlatacaklarım spoiler içeriyor. Yani belgesel hakkında detay vereceğim. Belgeseli izlemek isteyen arkadaşlarıma ben kefilim ve lütfen gerçekten izlemek isteyenler şu an kapatsın. İzledikten sonra gelsin ve yorumunu benimle paylaşsın. Şimdi spoilerlı kısma geçiyorum. Craig bir gün Güney Afrika'nın yosun ormanının sularında yüzerken çok garip bir görüntüyle karşı karşıya kalıyor. Craig suyun altında yerde üst üste taşlar görüyor ve etrafında birkaç avcı balık. Şaşırıyor. İlk gördüğü zaman anlam veremiyor. Neden bir balık sürüsü taşın arkasında ya da taşın etrafında beklesin ki? Fakat birkaç dakika sonra balıklar gidince gerçeği öğreniyor. Taşlar düşüyor ve taşların içerisinden bir ahtapot yüzerek kaçıyor. Tabii ki Craig'in içerisinde bir merak oluşuyor. Ahtapotu yuvasına kadar takip ediyor. Artık ahtapotun yerini öğreniyor.
Ve akşam olup eve döndüğünde Craig inanılmaz bir olaya tanıklık etmiş olduğunu fark ediyor. Ahtapotun vantuzları sayesinde, yani kolları sayesinde balıkların etrafında kendisini kamufle etmesini hayranlık içerisinde izlemenin keyfini yaşıyor. Bu olay Craig için fantastik bir merak uyandırıyor. Craig ertesi gün aynı yere yeniden gidiyor ve ahtapotun yeniden orada olduğunu görüyor. Ahtapotun hareketlerini, davranışlarını, genel hayatını gözlemleyen Craig bir zaman sonra her gün her gün oraya giderek ahtapotun ne yaptığını görmek istiyor. Ahtapotun bütün davranışlarını gözlemlemek istediğini fark ediyor. Craig, ahtapotu görmeden yapamadığını bir süre sonra fark ediyor. Fakat atladığı bir konu var. Ahtapot bir süre Craig'den rahatsız olsa da öyle sahneler var ki o inanılmaz hissi size de yansıtıyor. Mesela Craig, ahtapotun güvenini kazanmak için elini uzatıyor, yanına gidiyor ve sakin kalarak kamerayı bir yere koyup hareket etmeden ahtapotu bekliyor. Ahtapot geliyor, vantuz kollarıyla kamerayı deviriyor, kamerayla oynuyor. Yani çok güzel bir arkadaşlık kuruyorlar, çok güzel bir bağ kuruyorlar. Fakat sonradan Craig ani bir hareket yapınca ahtapot kaçıp gidiyor. Craig akşam olunca eve dönmek zorunda kaldığı için ahtapotun gerçekten çekip gittiğini düşünerek büyük üzüntü yaşıyor. Ve ertesi gün Craig denize gittiğinde ahtapotun yuvasını değiştiğini anlıyor. Craig bir süre yeni yuvayı aradıktan sonra minik dostumuzu yeniden buluyor. Ve ahtapot da inanılmaz bir şekilde Craig'i tanıyor. Ona sarılıyor. Hatta bedenine dokunarak mükemmel bir bağ kuruyorlar. Ahtapot ile Craig gerçekten dost oluyorlar. Fakat Craig'in atladığı bir nokta var. Craig oraya gelerek kendisinin kokusunu sürüklediği için başka sebepten başka istilacı avcıları da avcı canlıları ahtapota çekmiş oluyor. Yani Craig oraya gelerek başka istilacı avcı canlıları oraya toplamış oluyor ve bir gün ahtapota pijamalı köpek balıkları saldırıyor. Yuvasının etrafını sararak çıkmasını engelliyorlar. Yuvaya bile saldırıyorlar. Ve mükemmel minik dostumuz bir kolunu kaybedip bitik düşüyor. Neredeyse ölüyordu. Ahtapot kendisini günlerce yuvadan dışarıya çıkarmıyor. Yemek bile yemiyor. Craig minik dostumuzun başında bekliyor. Ahtapot için deniz kestanesi açıp veriyor fakat yemiyor. Ama akşam olduğu için Craig evine dönmek zorunda kalınca Craig evde kendi kendisine büyük üzüntü yaşıyor. Ve Craig kendisini sorgulamaya başlıyor. Acaba ben oraya gitmeseydim yeni yuvayı köpek balıkları bulur muydu? Bu iç hesaplaşmayla kendi kendine sorunlar yaşıyor.
Craig ertesi gün günün ilk aydınlandığı saatlerde hiç beklemeden minik dostumuzun yanına gidiyor. Çünkü içi içini yiyor. Dostumuz yuvanın içerisinde ve hala bitik durumda duruyor. Craig bir süre onu bekledikten sonra yeniden eve dönüyor. Ve birkaç gün böyle devam ettikten sonra Craig'in gittiği başka bir gün minik dostumuzu yeniden görüyor. Fakat minik dostumuzun kopan o koluna yeniden küçük bir kol çıkmasıyla Craig büyük bir şok geçiriyor. Evet, ahtapotun kopan kolundan küçük bir kol çıkmaya başlamış. Ve Craig ahtapotun normal gündelik hayatına döndüğünü görünce çok seviniyor. Hikaye olarak anlatacaklarım bu kadar. Hikayenin sonunu anlatmak istemiyorum. Bu benim tarzım değil. Çünkü gerçekten spoiler vermek istemiyorum. Detaya girmek bana göre değil. İzlemenizi istiyorum. Bu bir belgeselden fazlası. Bu insana dokunacak bir yaşam diyebiliriz. Ben izlerken ahtapotu bolca empati ettim. Evet, bir insan olarak ahtapotla empati kurdum ve mükemmel, muazzam canlılar olduğunu anladım. Bakış açım tamamen değişti. Ve Craig içerisinde olduğu o depresyondan ahtapot sayesinde çıkıyor. Çünkü ahtapotun ne kadar zorlu bir süreçte yaşadığını, nelerle mücadele ettiğini görünce Craig kendi kendine hayatın ne kadar basitleştiğini anlıyor. Ne kadar basit şeylere kızdığını, üzüldüğünü fark ediyor. Ve bunu belki siz de anlayacaksınız. Bir ahtapot gerçekten size de ders verebilir. Ve o dersi izlerken gerçekten muazzam bir keyif alacaksınız. Ben buna kefilim. Ben minik dostumuzu çok özledim. Umarım bir yerlerde huzur ve mutluluk içerisindedir. Finale doğru ağladım, evet. Bunu inkar edemem. Yani gözümden yaş geldi desem yalan olur. Baya baya ağladım. Gözyaşlarımı filan sildim. Çünkü o an duygu boşalması yaşıyorsunuz. Başkasının hayatını çok yakından takip ettiğiniz için, yani minik ahtapot dostumuzun ve o yaşananları takip edip empati kurunca, hissedince yaşanan bazı olaylar sizi mahvediyor ve sizi gerçekten yaralıyor. Fakat bu hayatın bir parçası ve biz doğaya karşı gelemeyiz. Bu bir döngü. Yani beni dinliyorsan eğer 1,5 saatini, vaktini ayır ve lütfen izle. Her yaştan kısma hitap eden bu işi lütfen izle. Ben buradan Craig Foster'a da teşekkür ediyorum. Ve Craig bu yaşadığı deneyimden sonra Güney Afrika'da bir oluşum, bir topluluk kuruyor. Adı da Sea Change Project. Yani Deniz Değişimi Projesi. Çok güzel gönüllü teknik bilgili çalışanlar ile denizleri ve deniz canlılarını korumak, araştırmak adına bu grubu oluşturuyor. Grubun Instagram adresini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Meraklısı olacaktır. Meraklısı arkadaşlarım çıkacaktır. Özetle belgeseli kesinlikle izlemenizi istiyorum. Ve beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.